Adamlar iki adamı düşürdüm bir tanesini.
Run.
Geldi.
Düştü biri, düştü burada, benim tarafımda. Diğerini de aldım, tamam.
Adamsın lan sen. Oğlum.
Adamın birini öldürdüm Erdoğan, lütfen gel. Sakin ol, aldım. Solda düşürdün.
Şu binanın tepesine. Vuracağım onu.
Ay.
Adamı görmedim ha. Çok zekiciydi lan.
Ne oldu?
<laughs> Bunu kullan. Ya sen nasıl bir götsün ya? Bak var ya, en sonunda bir gün evleneceğim seninle. Öldü. Bana silah ver.
Böyle yanıma doğru gel.
Aa, adam geldi lan.
Al sana silah. Hızlı al onları.
Aa,
İşaretlediğim yerdeki. Vurdum onu da.
mermisi yoktu ki bu adamın.
Hedefsin.
Aa, buradalar lan.
Şuradalar.
Amına koyayım, ne biçim vuruyorsun. Gene düşürdüm. At oraya bomban varsa.
Yerde yerde, tamam.
Tamam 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 tamam.
Bombam yok oğlum.
Biri düştü.
Geldi bana doğru geldi. Sıkıyor, sıktı.
İki düştü. Hadi Eren, bunu başarabiliriz.
Hadi.
Solda öl.
Aa burada burada. Bak işaretledim.
Tamam tamam.
Vurdum. Aa!
Adam vurdu be.
Arkada beni kıstırdı. Altından geliyor.
Bana doğru gel.
Of.
Amına kodumun salağı, ne yapıyorsun?
Bana sıkıyorlar. Ne yaptın lan gözümün önünde? Aa.
Bunu gördüm. Bir yerde. İki yerde. Üç yerde. Gel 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 gel. İşte var. Adamını kaldırdı.
Arkamda.
Aynen. Şeyin arkasında.
Bir tane daha adam var. Bir tane daha sıkıyor arkanda.
Tamam geldim, yakaladım.
Ben gördüm burada burada burada. Çok iyi be.
İyi yakaladık. Kiro ya. Ghost.
Ananızı sikeyim ama ha. Bir durun lan. Bu çocukları.
Solunda lan. Adamsın.
Bir kişi daha var orada ya. Geleyim.
Lan sen var ya adamsın lan.
Ya.
Sen adamsın lan. <laughs> Ya. Ben kapatıyorum, hadi görüşürüz.
Geliyor peşimden. Bu yok moruk.
Hıy dedim zaten.
Sanki. Neyse. 5 takım. Amına koyayım nasıl dala dala.
Anladın sikeyim. Ne oluyor lan? Ne biçim ev tuttum? Ananı sikeyim. Ya onu bırak, boş ver be. Amına koyayım, onu bıraksana.